Hepinize arkadaşlar, bu sefer Five Nights at Pizzeria oynayacağız. Yani pizzacıda 5 gece. Bu oyunda bir bal kabağı var. Bal kabağı bizimle Five Nights at Freddy's oynayacak işte. Play diyelim hemen. Play diyelim. Wi-Fi'yi hemen kapatayım. Play diyelim. Oyunu biliyorum. Önceden bir test etmiştim. Oyun açılıyor. Güzel bir oyun. Şey gibi. Bir tavşan oyunu vardı Five Nights at Freddy's. Tavşan oyunu. Aynı böyle tavşan vardı işte. Tık tık dolaşıyordu. Biz kapıyı kapatıyorduk. Oyunun pumpkin versiyonu işte. Yani bal kabağı versiyonu. İsterseniz başlıyoruz. Zaten başlıyoruz. Hadi. Gece 1. Bildiğim kadarıyla bir karakter var oyunda. Bakalım. Bir karakter. Aynen. Aynen. Bir karakter var oyunda. Gördüğünüz pumpkin şurada. Geliyor. Bekleyelim. Şimdi bu oyun psikolojik bozan bir Five Nights at Freddy's oyunu. Psikoloji bozan. Psikolojik bir oyun bu. Sol üstte pilimiz var. Şuradan da bakabiliriz. Tamam. Nerede? Nereye gitti? Nereye gitti? Ha, kamera 2'de. Çıkalım. Okey, saat 1 oldu. Oyun saat 7'de bitiyor. Niye ya? <laughs> Vantilatör dönüyor, bakar mısınız? Onu yapamamışlar. Şimdi kamera 10'a gelirse direkt kamera 9'dan bana ışınlanacak. Kamera 9 direkt bizim oda oluyor. Kamera 10'dan direkt kamera 9'a atlar. Ha. Şey var. Biz kameradan buradan bakıyoruz. O şurada. Ha, o kamera 10'a gidecek demek ki. Kamera 10'a gidecek. O zaman bizim çıkacak. Dışarı çıkacak. Aynen. Kapatalım kapıyı. Kapımı. Kuş şuradan dolaşırsa Anında bu
Kim?
Ha. Bizim bu kısım direkt oradaki burada değil değil mi? Biz şuradayız. Pumpkin burada. Pumpkin.
O jumpscare atmıyor mu?
Atıyor.
Atmasın.
Sese bak ya. Şuradan geri tepmek bana gidiyor. Aa, şarj dayanmıyor. E kanka biz bunu tek şarja geçemiyor muyuz?
Lord.
Hayır kanki. Kanka orada. Kanka oradan gelemez. Geri git. Geri gidiyor. Geri git. Geri git. Hadi geri git. Gitmiyor hala. Neredesin? Bak geri geldi ya. İte bak. Arkadaşlar ben bir reklam izleyip geliyorum. Kapıyı açalım. Saat 4. Gördüğünüz gibi pil fullendim. Nerede ya? Nerede?
Anne bunu atabilir miyim?
Nerede ya? Nerede? Kamera 2'ye gidiyor. Ha yok, kamera 3'te bakın şu perdede. Neyse. 5, 6 olunca bitmiyor. 7. olunca bitiyor. Bu böyle saat 7'de.
Kaçta bitiyor, kaçta bitiyor? Ne?
Saat 7'de.
Ne?
Hiçbir şey.
Ne?
Ya Kuzey. Ya Kuzey gıcıklık yapma.
Ne?
Ha! Ya yapma şunu.
Yapmıyorum. Tamam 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 yapacağım.
Ay bak. Kapa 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 kapa. Vallahi kapa, orada gördüm. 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 I see. I see you, gördüm. I'm see you. Aa, nerede? Ha, kamera önde. Kamera önde. Bir de oyun bitiyor.
Ama bitmeyecek.
Bitiyor.
Bitsin.
Bitiyor. Saat 6 ve oyun bitiyor.
Bitsin.
40 Allah. Hadi artık bit ama sen de. 50. Hadi. 8. Ve gece 2. İşte bu arkadaşlar. Eğer daha fazla istiyorsan aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Ben bu oyunu sevdim. Daha fazla istiyorsan aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Ve bay bay.